Değerli izleyenler, Türkiye ve İran'da deprem hareketliliği sürerken Bornova Belediyesi olası bir depremle ilgili farkındalık çalışmalarına başladı. Şöyle ki billboardlara ve muhtarlıklara en yakın afet toplanma merkezlerinin haritalarını asan, tüm toplanma alanlarını resmi internet sitesine koyan Bornova Belediyesi, cumartesi günü çocuklara yönelik deprem etkinliği de tasarladı.
Bornova Belediyesi son dönemde meydana gelen depremler başta olmak üzere olası afet ve acil durumlar sonrası kullanılmak üzere belirlenen toplanma alanları konusunda vatandaşları bilgilendirmek için önemli bir çalışmaya imza attı. İlçe genelindeki elli bir toplanma alanıyla ilgili muhtarlık ofislerinin tümüne bilgilendirici afişler asıldı. Vatandaşların yoğun şekilde bulunduğu alanlardaki duyuru panoları da aynı amaçla kullanıldı.
Oturma alanları. Güzel. Işıklandırmalar da olursa böyle akşamlar burası dolmaz.
Bornova Belediyesi düzenlediği eğitim ve panellerle de vatandaşları deprem öncesi, deprem anı ve sonrasında yapılacaklarla ilgili olarak bilgilendiriyor. Bu kapsamda yirmi dokuz Şubat Cumartesi günü çocuklara yönelik olarak deprem farkındalık eğitimi düzenlenecek. Bornova Belediyesi Kültür Merkezi'nde saat on dörtte başlayacak eğitimde çocuklara deprem kiti dağıtılacak.
Kemal Bey var.